Kripto Paracım kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi sizlere Paribu'dan beş yüz T L kazanacağımız kampanyayı tanıtmıştım. Ancak arkadaşlar bildiğiniz gibi bu beş yüz T L bakiye bir Ocak iki bin yirmi beş tarihine kadar çekilemiyordu. Burada kampanya koşullarında gördüğünüz gibi bir Ocak iki bin yirmi beşe kadar, e, bu parayı çekemiyordunuz arkadaşlar. Türk lirası, e, yatırma işlemi de istiyordu ayrıca. Şimdi sizlere arkadaşlar göstereceğim şekilde Akbank'tan anında bu parayı çekebilirsiniz. İşlemler beş dakika bile sürmüyor. beş dakika içerisinde beş yüz T L, e, ücretsiz bir şekilde para kazanmış olacaksınız. Bu kampanyayı daha önce tanıtmıştım. E, Paribu'dan beş yüz T L kazanacağımız kampanya. Ancak dediğim gibi bir Ocak'a kadar bekleyecektik. Şu anda bu parayı anında çekme yöntemini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Kampanyanın, e, detaylarını anlattığım video YouTube kanalımda yayında arkadaşlar. İsterseniz o videoya giderek, e, videoya göz atabilirsiniz. Detayları öğrenebilirsiniz. Yine kampanya sayfasının, e, linkini de sizlere bırakacağım. Tekrardan gelip kontrol edebilirsiniz. Şimdi sizlere fotoğraflı bir şekilde anlatacağım. Akbank'ın ana sayfasına geldiniz arkadaşlar. Orta kısımda transfer ve ödemeler yazan yer var. Buraya tıkladınız. Ardından aşağıya doğru indiniz. Transfer ve ödemeler kısmına bastıktan sonra kripto platform işlemleri var. Buraya tıkladınız arkadaşlar. Ardından Paribu çıkacak karşınıza. Paribu'yu seçeceksiniz. Diğer borsalarda çıkacak karşınıza. Paribu'yu seçeceksiniz. Para çekimi talep et tıklayacaksınız. beş yüz T L yazacaksınız. Para bir iki dakika içinde hesabınıza geçmiş olacak arkadaşlar. Tüm işlemler bu şekilde. Dediğim gibi beş dakika, beş dakikadan da kısa sürecek. beş yüz T L bakiyenizi kazanacaksınız arkadaşlar. Acele etmenizde fayda var. Ee, bu, e, paylaştığımız yöntemin, e, kapatılmaması, kapatılmadan, e, bu parayı çekmenizde fayda var arkadaşlar. Bu yöntemi fark ederlerse bir Ocak'a kadar, yoksa yeniden çekemezsiniz. Çekebiliyorken beş yüz T L'nizi çekin derim arkadaşlar. Ee, bu şekilde yani arkadaşlar. Sizlere beş yüz T L'yi anında nasıl çekebileceğinizi göstermek istedim. Ee, onun dışında arkadaşlar kazançlı videoların devamını gelmesi için kanalıma abone olup e, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Telegram kanalıma hepinizi bekliyorum. Telegram sohbet grubuna gelerek de bana istediğinizi sorabilirsiniz. Yorumlar kısmında da bana istediğinizi sorabilirsiniz arkadaşlar. Benden bu kadar. Hoşça kalın.